Hepinize merhabalar arkadaşlar.
Hepinize merhabalar arkadaşlar.
Kanalımıza ve yeni videomuza hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizinle birlikte kanalımdaki yeni düzenlemelerle ilgili ve kreatörlükle ilgili önemli şeyler söyleyeceğim. Bu videoda yanımda arkadaşım Zoe ve kardeşim Talha var. Ve artık Talha her videoda olacak, yani her videoda yanımda olacak. Tamam arkadaşlar, o zaman uzatmadan videomuza geçelim. Arkadaşlar biliyorsunuz ki ben uzun zamandır video atmıyorum. Yaklaşık altı ay oldu. Ve ben artık hep video atmaya karar verdim. Artık hep video atacağım sizin için. Ve ben bütün videolarımı özenli bir şekilde çekmeyi düşünüyorum. Ve çoğunlukla çoğu kez video atacağım. Mesela haftada üç video. Faydalı ve eğlenceli videolar da çekmeye devam edeceğim. Spoiler vereceğim. Güncellemeleri keşfedeceğim. Önemli bilgiler vereceğim. Duyurular vereceğim. Veya yarışmalar düzenleyeceğim. Veya yani videolarım çok eğlenceli olacak. Öyle olacağına da inanıyorum. Her videoda Talha yanımda olacak tabii ki de. Hatta edit yarışmaları da düzenleyeceğim. Kombin yarışması, şarkı yarışması, çoğu yarışmalar düzenleyeceğim. Resim yarışması da olabilir. Elmas ödüllü mesela ya da ayıcık ödüllü, öyle gibi yarışmalar yapacağım. Ve bunun için çok uğraşacağız. Sizin için böyle tarz videoları çok çekmeye çalışacağız. Arkadaşlar biliyorsunuz ki eskiden hep gerçek yüzümle videolar çekerdim. Onları silsem mi bilemedim. Hatıra kalsın diye silmesem mi yoksa silsem mi diye bilemedim. Eskiden hep saçma videolar çekerdim, affedersiniz. Hep öyle videolar çekerdim. Ama yani eskiden hep eğlenirdim gerçek yüzümle videolar çekerken. O yüzden de silmeyi de düşünmüyorum. Belki de gizleyebilirim. Bilmiyorum yani ben de silmeyi düşünmüyorum. Ama P K X D videolarımın hepsi kalacak. Bir de kanalın ismine geleceksek Fayda ve Eğlence. Onu da değiştirmeyi düşünmüyorum. Yaklaşık dört yıldır bu kanalın isminde duruyordum. Ve bilmiyorum yani ben değiştirmeyi düşünmüyorum. Profil fotoğrafı onu da bilmiyorum. Ama ben onu değiştirmeyi düşünüyorum. En son ben oyuncak fotoğrafları koymuştum. Onun yerine P K X D fotoğrafımızı koymaya düşünüyorum kardeşimle beraber. Bence öyle daha mantıklı olur ve P K X D kanalının olduğunu daha da belli olur. Kısacası arkadaşlar kanalıma bir sürü değişiklikler katacağım ve daha da eğlenceli biri olmaya çalışacağım. Videoların kapak fotoğrafları için daha da özen göstermeye çalışacağım. Şimdi gelelim kreatörlüğümle ilgili bilgiler. Ben daha önce video paylaşmıştım. Hatta on iki bin izlenmişti. Beni daha yeni tanıyanlar ya da beni unutanlar için tekrardan söylemek istiyorum.
Ben iki bin yirmi iki yılında kreatör olmuştum. Temmuz ayında kreatör olup Ağustos ayında kreatörlüğüm gitmişti maalesef. Kreatörlüğümün gitme sebebinin bir tanesi de şu, kardeşime de başvuru yapmam. Ben kendime başvuru yaptıktan sonra ardından da kardeşime başvuru yaptım. Ben kreatör oldum. Ondan sonra beş gün sonradan da kreatörlüğüm gitti. Arkadaşlar videolarıma yüz tane izlenme geliyor ve bunlar yetmiyor. Aylık on bin izlenme gelmesi lazım ve videolarımdan da bir tanesi on bin izlenme olması lazım başvuru için. Ve yani bu yeterli değil. Mesela şöyle diyelim. Ayda on video atsam ve bunların her biri bin izlese, bin görüntüleme gelse başvuruyu bir ayda yapabilirim. Ve arkadaşlar bu videoma bin izlenme gelirse başvuru tarihimi söyleyeceğim. Bir de sevgili arkadaşlarım, ben kreatör olduktan sonra video atmadığım için kreatörlüğüm de gitmiş olabilir. Bizi desteklemek için kanalımıza abone olabilirsiniz ve like atabilirsiniz. İstediğiniz kadar da yorum atabilirsiniz fakat kötü yorumlar atmayın lütfen. Hatta şimdiden merak ettiğiniz soruları yazabilirsiniz. Bir gün belki soru cevap videosu çekeriz. Ve arkadaşlar bu ay içinde eğer videolarım toplamı on bin izlenirse başvuru yapma imkanım daha hızlı olur. Arkadaşlar ben şöyle düşündüm. Çoğu oyuncular başarıp kreatör oluyor. Acaba ben de kanalıma devam edip kreatör olabilir miyim? Yani neden olmasın diye düşündüm. O yüzden ben sizin için bu kanala devam edeceğim. Hatta beni Roblox hesabımdan ve diğer P K X D hesabımdan beni takip edebilirsiniz. Evet arkadaşlar, videonun sonuna gelmiş bulunmaktayız.
Abone olmayı, like atmayı unutmayın.
Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Sizi çok seviyoruz.
Sizi çok seviyoruz.
Görüşürüz.
Görüşürüz.